Evet arkadaşlar, selamünaleyküm hepinize. İkinci video tekrar başlıyoruz buradan sevgili arkadaşlar. Şimdi Antep'te kaleye geldik.
Bakın.
Şehrin içinde kale var. Buranın en turistik ve tarihi yerleri. Şimdi oraya çıkacağız inşallah hep birlikte. Araba parkı bulabilmek için burayı bir turladık arkadaşlar. Çünkü araba park edecek yer yok. Koskoca park kapatmışlar, ağzını kimse koymuyorlar. Oysa ki bir girseler koca park var orada. Şimdi ta aşağı indik, tekrar yukarı çıkacağız onun için. Bakalım inşallah ne bulacağız, ne göreceğiz.
Ben şurada oturacağım biraz.
Nerede? Tamam gel beraber oturalım.
Çünkü şeyi şunları bulamıyorum.
Ha.
Ben var ya biliyor musun? Yani ben namaza başladım.
Bakayım tarih.
Elif'e gönder yolla okusunlar. Okuyorlar. Okuyorlar.
Şimdi
Topyekün değirmen şehit düşen 14 çocuk. Şimdi yanacak. Böyle.
İkimiz de çektirelim mi?
Olabilir. Aynen. Of, şu manzaraya bakın.
Al Antep'i seyret işte. Şuranın güzelliğine bakar mısınız?
Evet. Yavaş yavaş bakın.
Müze ve kale teras girişi.
Müze ve kale teras giriş. Oh, serin.
Bugün zaten çıkarken yorucu değil yani.
Evet şu an.
Ama öyle bir yapmışlar ki dışarıdan soğuk sıcak geliyor.
Evet, acayip serin. Şu an. Benim başımdaki de.
28 Mayıs 1920'de Fransa Cumhuriyeti Yüksek Komiserliğinden gelen telgrafla Antep'te bulunan karakolları boşaltılarak Fransızların karargahlarına çekileceği Mustafa Kemal
İnsan hiç görmüyor, bak çıkma belki.
Bu diyorum duvarları niye var?
Özgürlük Bey, Köşkü'nün sona ermesiyle etrafındaki cepheler boşaltılarak şehirdeki polislerin
Ne oldu?
8 çoktan olmuş ve mücadeleler sırasında Antep'te
Hı hı. Evet anne.
Evet, şöyle bir şeyden çektik.
Şöyle birazcık.
Aşağıdan merdivenden çıktık arkadaşlar. Çok çünkü aşağıya.
Ay. Ay.
Müze çok güzel. Gerçekten çok anlamlı ama böyle incelemeye bakmaya zaman yok. Çok dar bir zaman oldu.
Aynen.
Burayı sabahtan akşama kadar incelesiniz ancak şey yaparsınız.
Anca bir gün yeter buraya.
Evet.
Bir gün buraya ancak yeter. Gerçekten çok değerli. Allah
Yani bütün günü buraya ayırmamız lazım.
Aynen bir gün ayıracağım buraya.
Cenab-ı Rabbim. Bak her bölümde çekecek yer var yani.
Aynen.
Bütün Antep'in her tarafına bakabilirsiniz burada. Bak o cephesi var, bu cephesi var. Her bir cephesinde yer var bak yani. Allah razı olsun. Ecdadımızdan.
Gerçekten kolayla alınmamış işler.
Kesinlikle.
Görmeyince insan anlar.
Şuraya bak, şimdi iki tuğla vermeye üşeniyorum. Şuraya yerlere bakayım.
Anlamıyor.
Her yerde bir şey var.
Şimdi kimse okumaz oldu şimdi.
Bakın annemler orada arkadaşlar. <clears throat> Ben orayı çek, burayı çek. Çünkü Instagram'a ayrı video çekiyorum. Resim ayrı çekiyorum. YouTube'a ayrı çekiyorum. Yani bayağı bir çekimlerim çok. Şöyle arkalarından gidiyorum yavaş yavaş.
Gerçekten gezmeye gezmeye
<laughs> Şey konuşacağım da video
Ha Allah seni çekiyor mu?
değer bir yer.
çekiyorum.
Ben seni resim çekiyor anladım.
Ben de bunu fötürümü taktım arkadaşlar, güneş çok diye.
Gaziantep. Harika bir yer.
<laughs> Burada da hiç güneş yok.
Yani burası anlatılmaz gerçekten. Böyle dona kaldım.
Hakan'ın
Olduğum yerde kala kaldım.
İnşallah aşağı indiğimde duygularımı anlatacağım size.
Şu an tırmanmayı başardık.
Çok böyle duygulandım.
Çıkamaz diyordum ama çıktım maşallah.
Aşağıda müze çok anlamlıydı böyle.
Gerçekten muhteşem bir manzara.
Yani aslında zaman olsa onları epey bir dinlemek, oraya bakmak, okumak lazım ama maalesef öyle bir es geçtik.
Antep Erkan'ın altında arkadaşlar.
Böyle baka baka. Hani buranın manzarası her bir tarafı Antep'i her bir üç yani her taraftan kuşatma burası arkadaşlar. Burası sanki önceden öyle bir yapılmış ki gözetleme kulesi gibi.
Çok güneş geliyor anne yüzüne.
Gözetleme kulesi olmuş. Her taraf kuşatılma, yani kuşatılmaya karşı burası yapılmış herhalde. Gözetleme şeyleri var burada. Kendilerini korumaya almışlar.
Güzel çıkıyor mu?
Ecdatlarımız Allah onlardan razı olsun. Yani inanır mısınız? Burayı bir gün yeter. Burayı sadece bir gün gezmek yeter. Anca anlarsınız buranın maneviyatını. Bu şekilde.
Bura hamam. Antep'in hamamları. İşte meşhurmuş. Alanya'nın doğuş. Analanmış. Evet, burada da suyu dolduruyorlar.
Normal su değil mi?
Değil mi?
Buyur başta buradan
Evet. Bakımımız şu anda kararlanmıştır. Teşekkür ederim.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerimiz. Biz şimdi arabaya bindik. Urfa'ya doğru yollara çıktık inşallah. Rabbimin izniyle. Antep yolculuğumuz ve Antep gezimiz çok güzel geçti. İnanın ben hayran kaldım misafirperverliklerinden. Çünkü hangi esnaftan bir şey istesek ya da bir alışveriş yapsak hemen şey soruyorlar. Hoş geldiniz, nereden geldiniz, işte nerelere gitmek istersiniz diye soruyorlar. Ondan sonra ikramlarda bulunuyorlar. Allah razı olsun. Biz çok memnun kaldık inanın. Onların o misafirperverliğinden de çok memnun kaldık.
Sen parmağını çek. Bu parmağını çek.
Yani çok mutlu olduk arkadaşlar. Bol bol alışveriş yaptık. Arabanın arkası doldu. Yani onları nasıl yerleştiririz bilmiyorum.
Doldu.
Adana'dan yazan takipçilerimiz olmuş. Arkadaşlar Adana'ya biz tam öğlen sıcağında girdik. Öğlen namazımızı Sakıp Sabancı'nın yapmış olduğu camide kıldık. Allah razı olsun kendisinden. Çok güzel, muhteşem bir camiydi. Oradan gerisini anlatsam inanmazsınız. İnanın çok yorucu bir yorgunluk oldu.
Sen bırak, ben tutuyorum.
Yorucu bir şey geçti.
Biz bir yemek yiyecek yer bulamadık desek asla inanmazsınız. İnanın orada niyetimiz Adana yemekti. Camiden çıktık arkadaşlar. Ondan sonra nereye gittik aramak için çıktık biz?
Ne çarşısıydı o?
Kazanlar Çarşısı mıydı?
Kazanlar Çarşısı aynen.
Kazanlar Çarşısı mıydı? Yalan söylemeyeyim ya.
Evet.
Kazanlar Çarşısı.
Öyle bir çarşıyı bulmak için navigasyon ayarladık. Navigasyon bizi aynı yerde 3-4 sefer gezdirdi arkadaşlar. En son biz orayı bulamayınca ben de eşime dedim ki nerede, Seyhan'da mı dedik.
Yardımcı da olmadı. Seyhan.
Seyhan Gölü, Seyhan Nehri.
Seyhan Nehri diye bir nehir var böyle çok güzel. Baktım Adana'nın gezilecek yerlerine baktım. Neyse navigasyon orayı verdik. Nehirin üzerine böyle hani gezilecek yerler diye gösteriyor arkadaşlar. Navigasyon bizi aldı sağ olsun, portakal bahçeleri içinde birkaç tur yaptırdı.
Çukurova yazdı.
Yani böyle çiftliklerde var ya, böyle gereksiz yerlerde aşağı yukarı 20-25 kilometre gitti. Aynı yolu tekrar geldi.
Evet.
Aç ve susuz inanın. Çünkü hiç ne alışveriş yapacak bir yer ne bir yer. Eşime üzüldüm. Gerçekten adam çok yoruldu. O yorgunluğun üzerine o kadar yolu gidip gelmesi. Bir de dedi ki her şerde bir hayır vardır dedik. Hiç sesim çıkartmadım ben eşime. Karnım bile aç demedim. Adam çünkü çok yoruldu inanın. Çünkü şehir dışı otobandan gidiyorsunuz ama şehir içi dolaşmak çok zor arkadaşlar. Bunu şoför olanlar bilir. Ben de şoför olduğum için çok iyi biliyorum. Neyse biz Adana'dan bir kaçış kaçar gibi kaçtık. Adanalı arkadaşlarım kusura bakmayın. Bana çok yorum yazanlar olmuş. Bizler de burada oturuyoruz şöyle şöyle deyin diye.
Hatta birisi de o binalardan birinde oturuyorum yazmış.
İnanır mısın? Evet oturuyormuş. Hepinize selam olsun. Allah razı olsun arkadaşlar. Siz bizi izliyorsunuz ama biz kimin nerede oturduğunu bilmiyoruz. Şimdi bir gününüzü bize ayırın desek zaten biz bir gün yani birkaç saat gezdik Adana'da. Onun içinden dedi ki biz burada hiç durmayalım daha ondan sonra Antep'e beya yolumuz var. Biz arabayı bir atladık arkadaşlar. Artık en son sizlere söyledim, benzincide bir yemek yedik. O yemekle de zaten yattık arkadaşlar. Antep gerçekten çok mükemmel geçti. Dediğim gibi otelde de çok güzeldi. Çok güzel ağırladılar. Hatta eşim onun üzerine güzel bir şey yaptı onlara.
Yorum, güzel bir yorum yazdım.
Yorumlarını yaptı. Yani odamız çok güzeldi. Kahvaltımız çok güzeldi. Her şeyimiz güzeldi elhamdülillah.
Temizdi bir de gerçekten.
Alışverişimiz, şeyimiz, Antep'imizi çok güzel. Her şeyimizi tamamladık. Şimdi Antep'ten yola çıktık. Şu anda arabadayız. Bir taraftan da sizlerden gelen yorumları okuyorum. Tabii ki olumlular var, olumsuzlar var. Ne yapıyoruz? Olumsuzları <laughs> şöyle köşeye atıyoruz. Yani oluyor bazen, sizler zaten benim yerime cevap verilecekleri vermişsiniz. Birileri de benim bir şey yememe takmış. Böyle ben bir şey ben yemez miyim? Ben anlamadım. Ben Müslüman insan bir şey yemiyor ama anlamadım. Arkadaşlar siz yani bazı insanları söylüyorum.
Bana bir de böyle işte böyle böyle anlatıyor, işte şöyle şöyleymiş. Arkadaşım, benim yaptığım günah bana, benim yaptığım günahtan size sorun yok yani, sorulmayacak. Onun için siz üzülmeyin. Rabbim sorarsa bana sorar, inşallah da sormaz. Madem kötü sizler benden kötü enerji alıyorsunuz, bakmayın. Ya da kötü örnek oluyorum, bakmayın. Televizyonda akşama kadar baktığınız televizyonda, reklamlarda, filmlerde, yani bir reklamın içinde milyonlarca yiyecek var. Ne yapalım, her yiyecekten bizim de canımız çekiyor diye biz de mi üzülelim? Ya tabii ki çekebilir. Ben sizden zaman zaman helalliğimi istiyorum. Tabii ki çekmez diye bir şey yok. Çekebilir ama helallik istiyorum sizden arkadaşlar. Dediğim gibi kusuruma bakmayın ne olur. Bazen böyle şeylerde bulunabiliyoruz. Hani bazen istemeden de yiyerek sizlere kötü bir şey imaj vermiş olabiliriz. Kusura bakmayın ne olur. Hakkınızı helal edin. Bana hakkını helal etmeyecek, benim üzerimde hakkı kalacak insanlar bana bakmasın lütfen rica ediyorum. Gerçekten bakmasın. Ben size diyorum ki bakmayın, bakmama gibi bir şansınız var. İlle bana bakmak mecburiyetini hissetmeyin kendinizi sevgili kardeşim. Ben Müslümansam Allah şükürler olsun. Bana sorulacak da benden sorulacak, sizden sorulmayacak. Bunun sıkıntısı size dert olmasın. Lütfen, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Müslüman kadın şöyle yapmaz. Müslüman kadın istediği gibi istediği yerde konuşur da, eder de, yapar da. Ne güzel hocalarımız var. YouTube'larda ne güzel böyle kanallarda sohbetler veriyorlar. Biz de dinliyoruz. Elhamdülillah, Rabbimize şükürler olsun. Artık dediğim gibi herkes kendinden sorumlu. Elhamdülillah. Yani buna sıkıntı yapmayın ne olur. Ben neyin ne olduğunu biliyorum. Rabbimize şükürler olsun. Herkes kendi hayatına ve kendi yaptıklarına baksın. Sonracıma bir kardeşimiz de ev almama takmış. Yani ne diyeyim ya. <laughs> Ben gerçekten söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ben Özge'ye takılıyorum bazen. Özge şurada bir boş ev var alalım falan diye. Arkadaşım, sevgili kardeşim, biz şimdiye kadar yaptıklarımızı alnımızın teriyle yaptık. Elhamdülillah. Rabbimize şükürler olsun. Eşimle el ele tutarak böyle ben size eğer geçmişte yaşadıklarımı anlatsam belki de inanmazsınız ama olsun. Ben iyi yaşadığımda da kötü yaşadığımda da Allah'ıma şükürler olsun. Hep ders almışımdır hayatta. İnsan sıkıntılı günleri geçirir ama ferahlatıcı günler önünde olur. Ben 35 senedir Almanya'dayım ve anca şu anda bir yerleri gezmeye çıktım farkındaysanız. Niye derseniz anca oldu bir şeyler. Bir şeyler yerine anca oturdu. Yani o kadar kolay olmuyor bazı şeyler arkadaşlar. Ön yargılı olmadan konuşmayın. Biz de eşimle ne yaptıysak alnımızın teriyle yaptık. Ve 3 tane çocuğumuz için yaptık. Kendimiz için değil. Aç gözlüğümüzden değil.
Bizim 3 tane hayatta çocuğumuz var arkadaşlar. Biz şu an eşimle o evlerimizi satsak, ömür boyu hiç çalışmasak çok rahat hayat yaşarız. Ama 3 tane çocuğumuz var. Biz onlar için uğraşıyoruz ve 6 tane de torunumuz var. Öyle çocukları dünyaya getirip de böyle bir köşeye atın da ne haliniz var görün der gibi değil. Onların da geleceğini düşünerek bizlere bir şey olduğu zaman onlar da rahat etsin diye çalışıyoruz arkadaşlar.
Şanlıurfa'ya.
Rabbim kalbimizden geçeni biliyor inşallah. Sonra bir şey daha diyeyim. Bir arkadaşımız bir şey daha yazmıştı. Şu anda unuttum. Antep'ten yazan kardeşlerimiz olmuş. Şuralara gidin, buralara gidin diye. Ben bir kıyafet aldım, bir dükkana girdim. Bu kardeşimiz eşiyle birlikte bizlere çok yardımcı oldular.
Ay bir dakika.
Nereden geldiğimizi sordular. Biz de dedik böyle böyle. O kadar ilgilendiler ki yarım saatten fazla kıyafeti bıraktık, sohbete daldık. Dedi kardeşim işte şuradan şuraya gidin, işte şurayı da gezin, işte şurayı gezmeden gitmeyin. Allah kendilerinden razı olsun güzel insanlar. Çok güzel ağırladılar bizi, kendi evlerinde ağırlamış gibi. O da insanı motive ediyor. Bakın hiç yorulmuyorsunuz. Biz navigasyonla bir çizelge hazırladık ama oradaki insanların anlatımı daha bir hoş oluyor. Allah kendilerine razı olsun. Benim Antepli bir hacım var Hüseyin abi diye. O çok değerli bir insandır. Der ki bana hacım Antep'e gittin? Ah der böyle. Onun da çünkü burada akrabaları var. Bir günümüz geçti burada ama ileride eşimle düşünüyoruz. Almanya'dan direkt uçakla gelip burayı gezmeyi düşünüyoruz. Çünkü burayı bir gün çok az arkadaşlar. Çoğu yerlere gidemeden geri dönüyoruz. Dediğim gibi çok güzel yorumlar yazan arkadaşlarımız var. Şu an çoğu aklımda unuttum çünkü çok yazanlar olmuş. Allah razı olsun hepinizden. Elif de bu arada sürekli diyor hala hala seni işte otobüs mü kiralasak ne yapsak falan.
Aynen. <laughs>
Merak ediyorlar. Özlem de Almanya'dan çok merak ediyor. Ümit de yazıyor. Oh keyifler sizde diye. Dilerim inşallah bir gün hep birlikte böyle 3-4 araba peş peşe evlatlarımızla yeğenlerimizle bizlere böyle bir tur yapmayı nasip eder. Çok sevinirim ben. İnşallah ileride neler olur bilemeyiz. Az sonra görüşürüz arkadaşlar. Çok uzun bir konuşma oldu bu. Biz şu anda Urfa yolundayız. Urfa'dan vardığımızda görüşürüz. Belki bu gece eğer otelimizi falan erken ayarlayabilirsek sıra gecesine katılabiliriz.
Ay evet. Evet.
İnşallah oradan sizlere çekimler yaparız. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 35 dakikamız kaldı. Şanlıurfa'ya.
Tabii geldik Urfa'ya biz.
Aynen geldik.
Vallahi ben nasıl geçti anlamadım.
Aynen, gerçekten iyi geçti.
Güzel geçti.
Dün bu oradan buraya gelişimiz bir berbattı. Yol bir bitmediydi.
Ya
Bak
Aynen öyle.
uzun
şimdi hemen
Ama 2,5 saat, 3 saat.
kızım uzundu, uzundu.
bir buçuk, evet.
Önce.
3 saatlik yoldu neredeyse değil mi Necdet?
Aynen ama bu
Önce bak
Bir de yolda kaldık, restoranda da kaldık ya bir saat yakın orada.
evet evet.
önce 6 saat Adana sürdü uzun.
Tabii ki evet.
Evet evet, çok uzundu. Bakın şöyle birazcık.
Şimdi kısa kısa olduğu için
Ay.
Aynen.
Şöyle yapalım. Şarjdaydı telefon. Şöyle birazcık etrafı çekeyim sizlere.
Evet, Şanlıurfa'ya girdik.
An itibariyle Şanlıurfa'dayız.
An itibariyle Şanlıurfa'dayız.
Şanlıurfa'dayız.
Ay konuşamadım bir an.
Yine tam bir akşam namazı.
Evet. Allah'ım çok güzel. Beğendim buraları ben.
Mükemmel.
Nesini gördü kızım?
Yani Gaziantep'i çok beğendim mesela.
Bu taraf iyi demek istedi yani.
Yani bu taraflar güzelmiş.
Aynen. Yani biraz daha güzel. Nereye gidiyor araba?
Şuna göre şey.
Araban da güzelmiş. Yeni abi almış.
Bak Adıyaman buradan veriyor bak Adıyaman'ı.
500 metre sonra hafif sağa yönelin.
Yazdı zaten Balıklı Göl şehir merkezi. Demek ki şehir ortasında bir yerde Balıklı Göl.
Hı. Zaten o mübarekler var hep böyle merkezi alanları yapmışlar böyle. Azize.
<laughs> Ben Azize değil. <laughs> Ben Azize değil.
Ben Azize diyorum.
Ben diyorum ki her an sanki bir an çıkacak bir yerlerden.
Ay çok oldu bu maşallah. 2 dakika başım geçti.
Ay vallahi.
Yok, o siyah zaten yaptı ya.
Gerçek. <laughs>
Tutmadı. Yok, şu düğünden tutmadı.
Arkadaşlar otele bayıldık. Sizlere inşallah burada güzel yarın çekim yapacağım. Şöyle birazcık tüyolar ve göstereyim şöyle.
Tarihi bir gerçekten güneş ışıkta daha güzel oluyor. Evet.
Yarın daha güzel bir şekilde çekeceğim ben burayı.
Küçük ama güzel bir otel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok beğendik. Hadi bakalım. Şimdi sıra gecesine gidiyoruz.
Dikkat edin şuraya bismillahirrahmanirrahim.
Evet sevgili arkadaşlar, biz Urfa'dayız. Şanlıurfa'da arkadaşlar. Biz gelişinden hemen bir internetten bir giriş yaptık bu otele. Bir otel bulduk. Çok memnun kaldık. Allah razı olsun. Tabii bize göre bizim gibi insanlı aile oteli çok güzel, gerçekten çok memnun kaldık.
Aile hoteli.
Biz gelişinden otel sahibine sorduk. Böyle böyle dedik, burada sıra gecesi var mı gece? O dedik her gece var. Dedik bizi nereye önerirsin? Hemen bize Allah razı olsun hemen telefon açtı. Bizi bir yere yönlendirdi. Taksi tuttuk gittik arkadaşlar. Gerçekten çok memnun kaldık. Tam Balıklı Göl'ün karşısında çok muhteşem bir yerdi. Neydi orası adı yazıyordu aslında, kart verdiler. Aldılar.
Hemen söyleyeyim.
Gerçekten tam bizim şeyimiz yani.
Çardaklı Köşk.
Çardaklı Köşk'tü.
Çardaklı Köşk.
Çok memnun olduk. Yerde oturduk. Böyle aile ortamıydı arkadaşlar. Biliyorsunuz türküler söylendi, çiğ köfteler yoğruldu.
Tabii sizlere çektik ama o türküleri kesmemiz lazım.
Tabii ki müzik, evet, türküleri ekleyemeyecek, aynen.
Telif yeriz yoksa.
Ama gerçekten arkadaşlar o kadar o yorgunluğun üzerine öyle iyi geldi ki bize.
<laughs>
Her şey mükemmeldi. İnanın 11'e kadar oradaydık. Az önce otele geldik. Otel sahibiyle birlikte sohbet ettik. Çok sohbetli birisi, Allah razı olsun. Hani olur ya bazen 5 yıldızlı yerlere gidersiniz de hani kimse kimsenin umurunda olmaz. Ama burada böyle
Aynen. Çok
Çok çok
bir arkadaş
samimiler,
samimiler,
samimiyeti, bir
sıcakkanlı.
sıcaklar.
sıcaklık, Allah razı olsun. Bizle çok ilgilendi. Sohbet, muhabbet, yine şurada bir 10 dakika sohbet ettik az önce. Vedalaştık. O kendisi az sonra gidecekti. Biz de yarın buradan ayrılacağız. Girişimiz çok güzeldi elhamdülillah. Ama Şanlıurfa'da, Antep'te gelmenize değer. İnanır mısınız? Şu ana kadar gezdiğim yerlerin içinde.
Evet.
Bir de şöyle söyleyeyim. Aslında buradan niyetimiz Mardin'e gitmekti. Değil mi? Mardin ve Diyarbakır'dı. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Ama Mardin'den Diyarbakır'ı grup şeyin içinden çıkarmak zorunda kaldık. Niye? Biliyorsunuz abim çalışıyor. Abimin çok izin yok arkadaşlar. Abimin izni olmadığı için oraları çıkarmak zorunda kaldık. Eğer oralarda gidersek bayağı uzun bir yolculuk olacak. Çünkü buradan sonra ta gideceğimiz evimizde bir günlük yol arkadaşlar. Onun içinden buradan Allah izin verirse
Adıyaman'a gideceğiz.
Adıyaman'a gidiyoruz.
Adıyaman, Kahramanmaraş.
Bir kardeşimiz yazmış oraya gitmişken menzile uğrayın diye. Tabii ki uğrayacağız inşallah. Uğramadan gelir miyiz o mübareklerin yanlarına? Onların hayır dualarını almadan gelir miyiz oralardan? Yıllardır hevesimde inanın. O kadar merak ediyordum. Aslında Almanya'dan bir grup gelmeyi düşünmüştük ama bir türlü olmamıştı. Şimdi hep birlikte gideceğiz inşallah. Orada böyle güzel bir hayır dualarımızı alırız. Şöyle bir tövbelerimizi yenileriz inşallah arkadaşlar. Oranın da böyle maneviyatını alır. İnşallah oradan da çıkarız. Oradan sonra da arkadaşlar hedefimiz Kahramanmaraş herhalde.
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş'a uğrayacağız. Eşimin orada akrabası var. Onun böyle kafeterya gibi bir yeri varmış. Oraya uğrayıp orada biraz onun da gönlünce olup orada gezecek yerlerde gezip oradan hedefimiz Kayseri arkadaşlar.
Kayseri.
İnşallah.
Kayseri'ye de bir uğramak istiyoruz.
<laughs>
Oradan da alacaklarımızı alıp Madame Mor var inşallah.
Evet, inşallah. <laughs>
Onun bir çayını içip orada. Orada da biraz gezecek yerleri gezip alacaklarımızı alıp oradan inşallah arkadaşlar gezimiz Nevşehir'e gidecek.
Nevşehir.
Ta Nevşehir'de var değil mi?
Kapadokya.
Nevşehir de var daha. Yolumuzda.
Oo, biz var ya 10 günde gidemeyiz herhalde Necdet.
Gideriz, gideriz, gideriz.
Gerçekten 10 günde gidemeyiz.
Yo, her yer bir gün bir gün.
Aynen.
10 gün değil ki.
Neyse ta Nevşehir'de var arkadaşlar.
Tüh.
Artık Nevşehir'den sonra herhalde gideriz inşallah.
Yok. Nevşehir'den sonra Kızılcahamam.
Kızılcahamam'da
Yolumuzun üstüne.
Ha.
Ben bu tarafa gelip de Kızılcahamam'a uğramadan hamama, ne izini bitti?
adam izin bitti zaten, izin bitti. Tövbe tövbe. Şu kızın izini bitti.
Bitmedi, bitmedi.
Benim izinim bitti.
<laughs> Bence de.
Kızılcahamam'da ben hamama girmeden geçmem.
Yani neyse arkadaşlar bu bayağı uzun bir şey oldu.
Neyse, plan hala devam.
Aynen Diyarbakır'la Mardin çıkarmak zorunda kaldık arkadaşlar. Aslında çok gitmek isterdim ama eşime şunu dedim. Ben bunu inşallah Almanya'dan Allah izin verirse direkt buraya gelip burada en az 10 gün böyle bir gezmek inşallah araba kiralayıp niyetimiz.
Bir haftadan da buraya nasıl olsa. En az bir hafta.
Gelmenizi tavsiye ederim. Buralar görmeniz gereken cennet yerler.
Bayıldım ben, gerçekten çok bayıldım buraya.
Yarın şimdi Peygamberler Diyarı Şanlıurfa'nın güzel yerlerini gezeceğiz. O güzel yerleri ziyaret edeceğiz arkadaşlar. Sizler için de dualar edeceğiz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Güzel yorumlarınız için Allah razı olsun. Arada olumsuzlar olsa da olsun önemli değil. Saygı duyuyorum. Herkes aynı görecek diye bir şey yok. <clears throat> Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bizi izlemeye devam edin inşallah.